Bugün Fenerbahçe Samsunspor maçındayız. Trabzonsporlu dayım geldi. Evet, dayımın üstünde hiç Trabzonsporlu bir şey yok. Kendisine özellikle söylememize rağmen giymemiş bugün. Açıkçası Samsun'dan hiçbir şey beklemiyorum. Tabii bir Galatasaraylı olarak bir şeyler bekleyeceğim, ümitleneceğim ama Fenerbahçe evinde Kadıköy baskısıyla ve oynadığı iyi oyunla da çok rahat 4 fark atar diyorum Samsun'a. Ama Samsun da son zamanlarda bir böyle bir yukarı grafik yakaladı. Özellikle de küme hattından çıkması için en kötü bir puan almak zorunda yani. Dayı sen ne düşünüyorsun maç hakkında? Ne olur?
Fenerbahçe rahat kazanır gibi. Yani Kadıköy'de senin söylediklerin gibi doğru. Şampiyon olsa da hak etti gibi. Çünkü gerçekten iyi. Bak hala adamlar transfer yapıyor. Hala kadrolarını güçlendirmeye çalışıyorlar.
Aynen öyle. Bonucci'yi aldı. Çağlar konuşuluyor hala.
Abi Çağlar bu orta saha Milan'ın adam aldılar.
Aynen Krunic.
Abi yani tamam illaki hatalar oluyor ama Fenerbahçe'de futbol olarak iyi yani. Gerçekten iyi. Yani son dönemlerin en iyi Fenerbahçe. Bir tanesi şampiyon olacak. Olan da hangisi de olursa olsun hak etmiş olacak. Çünkü başka takım yok yani. Gerçekten Trabzonspor'da olsun, Beşiktaş olsun, Adana Demir olsun, ne bileyim diğer Anadolu takımları olsun çok kötü.
Beşiktaş dün mesela yenildi 4 tane.
Gerçekten son dönem ben izlediğim son yılların en kötü Anadolu takımları. Bundan dolayı yani Fenerbahçe iyi takım kurdu.
Aynen öyle.
Galatasaray iyi. Alıp gitti zaten başlarını. Onlar zorlayacak da takım yok yani. Gerçekten yok.
Peki bir skor tahmini var bu maçın.
3-1 falan diyorum ben ya.
Ben de 4 farklı diyorum. 4-0.
Ben Samsun'u daha toplu gördüm şu an izlediğim kadarıyla. Bu 5 dakika ama iyi duruyorlar sahada.
Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Özellikle de en önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izleyenlerin %75'i şu anda kanala abone olmuyor. Böyle bir grafik var. 150 bin abone gibi bir küçük bir hedef koyduk. Şu anda da zaten 140 aboneye çok yakınız. Çok az bir şey kaldı. O yüzden abone olmayı lütfen unutmayın. Babamı bekliyoruz ama <laughs> gelecek mi bilmiyorum. Ya bu şeyi de merak ediyorum yani. Galatasaray ile Fener maçlarını aynı güne neden koyuyorlar kardeşim? Hani hava İstanbul'da kar mı yağıyor da Fener 4'te oynuyor? Şimdi yanlış anlama, lider olan bir takım bu. Normalde yayın saatleri olarak da hep akşam oynar yani. Yani koy mesela Fener'i cumartesiye, Galatasaray'ı pazara koy ya da Galatasaray cumartesiye koy, Fener'i pazara koy.
Ya bundan sonra hep beraber olursun. İkisi de şampiyonla oynuyorlar ya. Aynı güne koyarlar genelde.
Ya bilmiyorum, aynı saat olsa dediğin okeyim ama biri 4'te biri 8'de biraz 7'de garip yani.
Ha doğru.
Belki de bu Süper Kupa ile alakalı bir şey düşünüyordular da o yüzden yaptılar, bilmiyorum. Ama Süper Kupa'da oynayacak mıyız, oynamayacak mıyız o da belli değil. Bilen varsa yorumlara belirtsin. Fenerbahçe Samsunspor maçındayız. Hepinize de iyi seyirler. Hop! Ana bomboş pozisyon kaçtı lan.
Bomboş kale yaptı. Sol bek nerede yani Samsun sol bek? Ya dedi ki iyi duruyorlar şeye, şuraya bak.
<laughs> Nazar değdi.
Gel ya bak şuraya baksana.
Hani önüne çıkmadı, geride karşıladı.
Nerede sol bek? Şuraya bak.
Bayağı boştu bu arada.
Şu ayağını atan var ya, Szymański mi nedir o?
Tadiç var ya. Szymański.
O biraz onu aldattı gibi ya. O ayağını atınca o şey yapamadı.
Aynen öyle. Douglas Costa.
Almamış, gelmemiş herhalde.
Yani daha kesin değil de gelecek.
Ya Douglas Costa müthiş bir adam ya.
O aynen öyle.
Oynuyor mu hala?
Yani şu an koy Beşiktaş, Fener, Trabzon'da falan oynar yani.
Hepsinde oynar abi. 50 tane tete eder, zayi eder yani.
Samsun eğer bitirirse büyük başarı dayı yani.
Bakayım nasıl kimmiş o zaman.
Aha.
İşte bu kötü. Kaptırmayacağım.
Oy pasa bak abi ya.
Offside, offside.
Yok ki offside.
Offside.
Bence offside pozisyonu.
Çok iyi top attı biliyor musun? Samsunspor'u da sen seversin dayı.
Tabii tabii.
Trabzonspor'la yakındır yani.
Ben severim.
Karadeniz kesimidir.
Karadeniz takımlarını severim. Sadece Rize'ye bir sevmem ama Samsun'u severim.
<laughs> Rize'yi kimse sevmiyor zaten.
Ya Rize'yi niye sevmiyorum biliyor musun? Fenerbahçe tarihine bakın. Gerçek diyorum bak. Ben bakmadım ama çok merak ediyorum. Bir gün bakacağım yani. <laughs> Fenerbahçe'nin Rize'nin tarihinde bir tane bir puanı yoktur. Rize'nin. 5-5 atarlar, Trabzon 1-0 yener veya zorla berabere kalır. Sonra lig sonuna kadar Trabzon bizi kümeye düşürür. Ya sen Fener'den hep 5-5 yiyorsun. Onlardan bir puan alamıyorsun. Trabzon yendi mi Trabzon bizi kümeye düşürür.
Hiçbir şey demem biliyor musun? Yani Rize'den puan alan herkese helal olsun diyorum. Ben Fenerbahçe olsa bile yani. O kadar nefret ediyorum. Fenerbahçe uy.
Oo. Ne pas attı be. Bu gol sol bek mi oynayan ya?
Abi Fred var ya yani aha. Aa, aa. Ve gol. Yani var ya böyle bir organizasyon yok.
Evet.
Yani inanılmaz ya.
Muhteşem. Evet.
Ben hiçbir şey demiyorum yani.
Gerçekten. Gerçekten öyle. Müthiş bir gol.
Fred'in oradan Szymański'ye verişi. Szymański ortada kime attı?
Abi güzel top oynuyor ya. Futbol olarak güzel oynuyorlar. Gerçekten.
Ya.
Tam adamın ağzına atmış. Aldı gol at yani.
Ulan Okan Koçuk, Taylan Antalyalı, Emre Kılınç yapın bir şeyler ya.
Ya İrfan iyi topçu da.
Yani daha geçen sezon yuhluyordu taraftarı. O derece olmuştu yani.
İyi takımda iyi topçular iyi oynar.
Doğru.
Abdülkadir'i yolladılar. Ne oldu? Kadro dışı. Takım yok ki. Kimle oynasın ya?
Doğru. Ben Abdülkadir Ömür'ü çok severim ya.
Kimle oynasın yani? Oynayacak adam yok. Ya bu da işte geçen sene yuhlanıyordu. Hatta gitti gidecek dediler. Ne oldu bu sene?
Ama şimdi göz bebeği yani öyle söyleyeyim.
Öyle tabii ama oynuyor adam. Ya böyle bir pas verelim.
Abi ya şu topu bile veremedin ya.
Emre sen ne iş yapıyorsun bu oğlum ya?
Oo.
Kapın şunu ya. Bir tane kapın ya. Kısmet bir de ha. Adam ince yapıyor, bacaklarına arasına geliyor ya.
Ay pasa bak.
Offside.
Ne offside'ı dayı? Mis gibi pas attı var ya.
Yok mu? Kale.
Allah.
Kaleci niye çıkıp almıyor topu ya?
El var diyorlar ama
Olabilir ha.
görmedim lan yani hiç öyle bir şey görmedim. Ama durduruyor.
Ya kaleci niye çıkmaz ki bu topa? Yok be.
Bence değmiyor ya. Değse çünkü top biraz hareket eder.
Hayır be, hiç alakası yok ya. Kafasına vuruyor topu ya.
Ha kafasına çarpmış aynen.
Kafasına vuruyor çocuğun topu ya.
Sana yemin öyle bir pozisyon ki illüzyon gibi ha. El de havada.
Ya al şu Emre'yi dışarı Allah'ını seversen hocam ya.
<laughs> Geliyor geliyor Samsun golü geliyor dur. Hadi oğlum. Hadi hadi. Hadi la. Allah sizi ne yapmasın hızlı la. Hadi Trabzon ruhu Zeki.
Yemez.
Yedi. Oy.
Aynen konuştuğumuz gibi beklediğimiz Fenerbahçe baskılı bir Fenerbahçe görmedik. Samsun biraz daha son 3. bölgede daha rahat oynayabilseydi pozisyon yaratabilirdi ama ikinci yarı Samsun bir gol atarsa maç daha güzel saracak gibi. Beklentimiz en azından o yönde yani.
Aynen öyle. Biz öyle bekliyoruz. Trabzon ruhuyla oynayan oyuncusu var <laughs> Samsun'un.
<laughs> Zeki Baba bir kıyak yapacak.
O yüzden mutlu. <laughs> Ama dediğim gibi harbiden
Ama bak görüyorsun, Zeki Baba'yı gösteriyor tam.
Fenerbahçe o kadar da ekstra ekstra atakla gelmedi.
Aynen.
Hadi bakalım. İkinci yarıda görüşürüz. Samsun bir gol atsa ne güzel keyifli olur maç.
Tamamen Samsunsporlu oluruz.
Evet, babam geldi. Baba ne düşünüyorsun maç hakkında? İkinci yarıya geldin ama.
Fenerbahçe alır ya.
Sen bugün komple böyle giyinmişsin hani video özel değil. Direkt dışarıdayken de böyle gezmişsin, doğru mu?
Evet.
%100 Galatasaray modunu açtın yani.
Ama ben yanlış giymişim. Ben aslında onu giyecektim. <laughs> Yok.
Maçtan ümidin var mı Samsun'dan?
Bu ara Bayburtspor ilk galibiyetini aldı bugün.
Küme düşüyor mu?
Müthiş bir galibiyet. İlk galibiyetten başladık. Güzel yani.
İlk 3 puanını aldı.
Evet. Emre'yi alırsa dışarı Samsun gol atabilir.
Emre kim?
Sizin Emre. Hoş geldin.
Haydi Drogba'nın gelişiyle bir Samsun golü.
Oo.
Selamünaleyküm abi.
Yani ikinci gol atıyor.
Ya yok, kötü oynamıyor bak. Samsun var ya bak. Benim izlediğim ilk yarı da Samsun iyiydi. At işte sağ.
Aha.
Hadi oğlum Taylan.
Taylan git git Taylan git.
Hadi be!
Vay be, ne çıkarttı be.
Abi Livakovic var ya.
Ya çekelim.
Evet, ikinci yarıda katılan üyelerimiz var.
Sarı değil abi, direkt kırmızı.
Ayakları çok uğurlu geldi. Samsun atak üstüne atak yapıyor şu an.
İlk yarı izleyemedim çünkü yorum yapmayacağım ama Samsun iyi saldırıyor şu an.
Lan iyi çıkarmış be.
Efan sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Ben ilk yarı izlemedim de Samsun kazanamaz diyorum ben ya.
Yani oradan da iyi görmüş ha.
Fenerbahçe rahat alır.
Kazansın istemiyoruz ki. Beraberlikle bitse de yeter ya.
Dayım Trabzonspor'un neferi var orada. Zeki Yavru ona şu anda çok güveniyor.
İlk yarı 45
Oynuyor mu Zeki abi?
Evet
Oynuyor mu?
dakika Zeki Yavru dedim, Trabzon ruhuyla bunları yener.
oynuyor oynuyor. Belki... Oha nasıl top attı.
Aman dokunmayın ya.
Aha. Aha gol. Ano direğin dibinden.
Bak bir de korner istiyor ha bak.
Bu korner olabilir pozisyon. Ortaya ortaya ortaya.
Kes.
Aferin lan Zeki. Vallahi çok güzel gördü.
Aha. Ya oğlum faul kovalamayın ya.
Bu faul itiyor.
Faul ama doğru karar.
Sırtı dönük adama bak.
Yok itmemiş ama böyle değil.
Gördün mü? Nasıl duracaksın ya?
Ya Fenerbahçe olsun o sarı kart görürdü ya. Sen nereden biliyorsun?
Ya tamam biliyoruz da bunlar şu an basit faul kovalıyor.
Veya Galatasaray fark etmiyor. Sizin için de fark etmiyor. Aynı şey.
Basit faul kovalıyor.
Değil, itmemiş ama.
İnşallah gol olur da kıyamet kopsun.
Gol olursa haksızlık olacak şimdi.
<laughs> Kıyamet kopsun inşallah.
<laughs> Gol olsun kıyamet kopsun.
Ha, itmiyor belli.
Sence faul mü?
Faul. Fenerbahçe olan her şey faul.
Orada olan
Bir bir daha iki kardeş.
Dur dur gol geliyor durun. 61'de geliyor hem de.
Kurtarayım.
Ha.
61. Vallahi geliyor ha.
Kim ortalayı? Zeki yaparsa gol olur. Emre yaparsa hiçbir şey olmaz.
Bak konuştular, bir şey yapacaklar şimdi. Direkt kaleye vurmasın ya.
Yok artık. Kale nereden vuracaksın ya?
Ya Emre'nin gücü yetmez o topu kaldırmaya ya. Bırak Zeki yapsın ya.
Onun avradını! Gol diyorlar, gol diyorlar, içeri girdi.
İçeriden çıkarmadı.
Ben de dedim kaleye vuracak dedim, belliydi ya.
Ya yok.
Oha faul değil mi lan?
Aferin be. Aferin taç Samsun'un.
Dur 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 dur, durun durun durun, gol olabilir abi.
Hayır taç Samsun'un ya. Şu pozisyon.
Hayır dur dur, gol olabilir abi bu pozisyon. Gol!
Gol!
Gol be!
Gol be! Gol!
Gol be!
Gol gol!
Gol abi!
Aferin lan Emre!
Gol be! Hocam ben ne dedim?
Gol gol!
Emre kaleye vuracak, hissettim ya.
Ya bir şey diyeceğim.
Yok gol net.
Gol abi.
Net gol.
Ne söyle.
Gol gol abi olmayan pozisyonda gol olur.
Hadi lan neye bakıyorsunuz?
Dur bakalım ya dur.
Gol!
Gol be!
Ben sana dedim mi?
Hocam faul için ne diyorsun? Şimdi tartışmalar başladı.
Ya ben
Kesinlikle 1 milyonda 1 milyon faul.
Niye?
Net faul.
61'de geldi gol.
Tabii abi.
bak gel bak şuraya gel. Bak topu saklamaya böyle böyle
Yo yo ben zaten diyorum abi.
Hadi çocuklar.
böyle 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 itmiyor. Böyle.
Hadi bir tane daha şimdi.
Bu yok, bu yok.
Bence de bu pozisyon mesela hani %100 faul demem yani.
Demem ben.
Ama Süper Lig boyunca böyle fauller verildi mi? Verildi.
Verildi ama.
Bence verilmemeli. Ben böyle
Değil ya şimdi değil.
Ya oğlum bal gibi faul yavrum.
ya basit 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 faul.
Gözünü seveyim. Sırtı dönük adama şöyle ayağını da önüne koyuyor bir de.
Yalnız hocam bakın benim yine bir kehanetim tuttu. Kaleye vuracak orada.
Abi be.
Nasıl kurtardı?
Zeki, bak Zeki Yavru'yla konuştu.
Ya Galatasaraylı ya. <laughs>
Zeki Yavru'yla konuştu orada. Dedi ki kaleye vur dedi. Bitti.
Ya bu Livakovic kaleci değil ya. Altay bu golü yeseydi var ya bak. Samimi söylüyorum, Altay bu golü yeseydi şu an 50 bin kişi onu yuhluyordu ya.
Altay'daydı böyle gol.
He?
Bravo. Bravo abi.
Bak gerçek diyorum ya.
Alkış. Vallahi haklı.
Ya adamın bir tane geldi geleli bir geçen hafta 90. dakikada şeyde kurtardı bir top.
Şimdi konuşuyoruz da adamlar direkt cevap verecek. İzleyin. Bak. Hadi be.
Ya Fred öyle gol atamaz. O İrfan veya şey düşerse vurur.
Efendim sence faul müydü kardeşim?
Faul faul abi. Faul.
Ama orada şeyler el kaldırdı zaten Samsun.
Ha bir de normalde ilkte çizgiden geçip uyarı vermesi lazım.
Ya adam bak şimdi var olmasa bu gol gitti.
Yo yo normalde bizde çizgi sistemi de var. Çizgiden geçtiği an hakeme bildirim gitmesi lazım. Geç geldi anlamadım.
Tabii oğlum.
Yani var uyarı.
Bak Zeki'yi görüyor musun sen? Bak sağ bek Zeki'yi görüyor musun? Gitti şeye bak.
Bu golü Emre Kılınç attı değil mi?
He.
Helal olsun lan. Hocam Allah dualarımızı kabul mü ediyor?
Tak mısın tuh.
Ne oluyor?
La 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 bomboş be. Allah Allah. Ya bir Zeki'yle la oğlum ne yapıyorsun sen ya? Faul aldı.
Fener hemen cevap verir.
Faul aldı ya.
Abi bu maç bu dakikadan sonra 64'ten sonra hakemleri takip edin.
Ya ama yok pozisyon doğru ya.
Bundan sonra hakemleri iyi takip edin. Bakın neler yapacaklar.
Ha.
Samsun daha akıllı top oynuyor.
Bu maç için.
İlk yarı 1-0 iken de söyledim. Yani iyi top oynamıyor.
Fener eskisi gibi de çok atağa girmedi.
Eğer hadi bir gol yerse iyice şey yapacak, panikleyecek ve hak şu an panik oynuyor yani. Panik futbol oynuyor.
Allah.
Şu an değişikliğe bile panik değişikliği. Eğer Cengiz'i İrfan'ı alırsa yanlış yapar bu. Tadiz'i alacak.
Eğer ki Dzeko'yu çıkarmaz da çift forvete dönerse Samsun 2'yi bulur. Bak çıkardı. Çünkü çıkarmazsa Samsun 2'yi bulurdu.
Abi Dzeko kötü ya. Gerçekten kötü yani. Adam daha terlemedi bile. Ben Trabzon maçında bunu 70 dakika durup dediler Dzeko oynar. Ben oynamıyorum.
Offside yok.
Yok.
Oy! Ne biçim vurdu be?
Ya biriniz gelin be.
Ümit Altı.
Kaleci.
Aha.
Ya biriniz gelin ya.
Oy.
El var, el.
Penaltı. <laughs>
Bu çeker vurur bak.
Oy, direkt direğe gitti.
Bu çeker vurur işte. Başka futbol tarihinde bu adamın yaptığı hiçbir şey yok.
4 Fenerli bir Samsunlu var.
Peki bunu çözmemek çok zor bir şey mi?
Ya bir topçu bunu sol tarafa hiçbir şey demez.
Bu tarafını kapat, hiçbir şey yapamıyor abi.
Hayatta edemez.
Hiçbir şey yapamıyor abi.
Aha Zeki'de kan var kan. Bunlar
<laughs>
Zeki hırslı oynuyor belli ya.
Trabzonspor kanı var lan. Gerçek diyorum o vallahi Trabzon o gitti ya Trabzonspor bir tane adam gibi sağ bek bulamadı ya.
Aha geliyor Fofana.
Bak.
Emre Kılınç. Eğer puan alırsa Galatasaraylı adam almış olacak ha.
Hadi Fofana, senden bir güzellik bekliyorum oğlum.
Abi Fofana baksana, vallahi gol atacak ya.
Yani bizi hayal kırığına uğraşma.
Fofana manyağı mı?
Al al git.
Hadi oğlum Ercan. Ya ne yapıyorsun Ercan?
Abi zannediyor ki kale boş, oradan vuruyor kaleye. Lan kale boş olsa gol atamazsın sen buradan ya. Lan.
Son dakikayı ben seyretmesem.
Abi Zeki Yavru Kadıköy'ün havasını bilir.
Oğlum şuradan bir iki gelse var ya, kafa yeriz ha son 10 dakika. Haydi Samsun, haydi Samsun, haydi. Aha Fofana koş.
Hadi Taylan.
Koş Fofana. Koş oğlum. Hadi geçersin lan. Hadi Fofana.
Hadi o kadar dedi ki Fofana.
Vallahi geçer bak. Hadi. Hadi. Geçti.
Sarı kartı da var. Sarı kartı da var Mert.
Abi delireceğim ya.
Bu kadar seni boşuna mı bekledik ya?
<laughs>
Ya bunun için mi beklettin beni ya?
Bak Dakika 88 abi.
Oo.
Dayanın. Dayanın. Dayan. Sakin.
Sakin lan sakin.
Lan sakin lan! Gerizekalı!
Ağzımdan küfür çıkacaktı neredeyse ya. Sinirlenmeye başladım ya.
Allah.
Yani bu kadar oraya girilmez ki bu abi.
Allah Allah! Ya topu indirse kimse yok etrafında ya, kontra çıkacak ya.
Tamam abi. Dakika 88 abi. Dayanın abi.
Amatör topçu bunlar ya. Vallahi amatör topçu. Yani deminki futbol nerede, şimdiki son 10 dakikadaki futbol nerede ya?
Ama işte bu arada harbiden korkmadan oynasalar belki iki atacaklar ha.
Aa Zeki gitti, Zeki gitti.
Açık ora lan.
Zeki öldü orada ya.
7. Lan! Allah!
Ya Zeki sakatlandı, Zeki. Ya Zeki sakatlandı be Müslümanlar ya. Lan adam orada bak kalkamam.
Bak kalktı ama. Numara.
Oğlum az önceki pozisyon neydi öyle? Kale!
Ya oğlum çıkın lan. Lan Zeki yat yat.
Stres seviyesine bak. <laughs>
Aferin lan Okan mı Orkun mu neydi bunun ismi?
Ya ben 2'yi istiyorum, 2'yi ya.
Osman.
Ben 1-1 istemiyorum ya.
Ya bırak beraberliğe razı ol oğlum.
Bak faul verecek.
Hadi lan Ercan.
Faul verecek.
Ya vermez vermez abi, ne falan.
Top ona gitmedi, gittiği için vermedi.
Sakin sakin.
Emin ol ya.
Alsa da
Sakin. At. 2 geliyor. Lan sana.
Lan tutsana topu.
Ya bu Ercan var ya beni katil edecek ya
Senin Ercan ya. Deli etti beni ya.
Lan bu nasıl bir topçu ya?
vallahi.
Ya bu harbi ne oğlum? Versene sola gole gideceksin ya.
Ercan kim ya 9 numarayı al da Ercan'ı koy oraya mallı malı ya.
Topu tutamıyor ya. Topu tutamıyor ya.
Macun Allah!
Aha Zeki'nin gitti, ah gol geldi.
Allah! Oh! Genç kardeşimiz yapma kardeşim.
Ya arkadaş al şu.
Hadi Taylan sakin ol. Sen sakinsindir. Kay! Aferin be. Kay sen de.
Ama çok
<laughs> Yedik abi yedik. Hiç yapmayın. Yedi yedi. Oy!
aferin ulan Ben Asar var ya tek oynuyorsun şerefsiz ya. Adana Spor'dan seni boşuna getirmedik buraya. Hadi bakalım.
Ay Allah ya.
Ya ama şurada topu şey nedir o Taylan'ın yüzünden ya.
Evet. Ya ben hala Ercan'da kaldım. Şunu sola verse atak yapıyordum ya.
Oğlum yardım edin oraya.
Şey ya.
Faul ver.
Ha faul abi ya.
Aa.
Abi ben diyorum size, inanmıyorsunuz ya.
Sakin. Aha! Aha! Yürü! Allah rızası için. Hadi! Ver bir daha. Lan Allah seni ne yapmasın be! Ya atsana ikiyi be! Lider olacağız. Püh be!
Ya salak ya!
Oğlum yetiş yetiş git git.
Lan niye sola vermiyor ya?
Sus sus.
Yiyecek şimdi ha.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Lan burada bir şey yok be.
<laughs> Ya oğlum 2 olacaktı. 2 delireceğim ya.
Ya Allah'ını sen bir.
Vallahi delireceğim. 2 olacaktı az önce ya.
Ya atamayan atarlar işte ki bu pozisyonu atamazsan gol yersin kardeşim.
Ya vallahi.
Lan Osman nasıl gülüyorsun bir adama ya?
Vallahi moralim gitti ya.
Salak salak salak.
Ya bir böyle bitecek de moralim bozuldu. Vallahi bozuldu ya. La 2 yapsana, akşam yenelim abi, lider olalım ya.
Valla ben sizin liderinizi düşünmüyorum.
Bak bak.
Fenerbahçe'nin
Abi şu pozisyonun güzelliğine bak ya.
offside'miş ya.
Offside'miş ya. Püh, boşuna şey yaptı.
İyi ki boş ver, gol olmadı.
Daha çok üzülürdüm offside'den iptal olsa var ya. Çok daha fazla üzülürdüm.
Ben şu halini seviyorum. Galatasaray'ın lider olmasını değil. <laughs> Şu an görüntülerini seviyorum ya. Biliyorum mahzun bakıyorlar ya.
Ulan şaka maka hiç ümitli değildim şu maçtan ya.
Ya nereye attı o kaleci ya?
Nereden nereye geldi maç lan?
Sakin.
Yeme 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 yeme! Lan! Oo!
Ay.
Abi 95-96 oldu.
Nasıl kızıyor? Okan'a bak, Okan'a.
Ne oldu şimdi? Ben anlamadım ya. Niye bitirmiyor maçı?
Ya o normal. O normal.
Arkadaş ben böyle bir maç görmedim ya. İsmail mi? Yok, Krunic atamamış.
Krunic ya.
Krunic adamsın lan. Abi var ya döne döne dışarı çıktı, az kalsın içeri giriyordu.
Of var ya. Ya Batshuayi bir de izle ya. Bu ayağımız olsun gol ya.
Kaysa ama belki offside diye de şey yapmış olabilir.
Ne bileyim ama.
Kale! Bitti! Bitti!
Bitti be. Bitti.
Fenerbahçe hiç ummadığım bir şekilde puan kaybetti.
Evet, kaybetti.
Fenerbahçe iyi oynadı bence. Samsun da iyi defans yaptı. Güzel oldu yani.
Aşağıya inmiş ama.
Bizim için de iyi. Trabzon için de iyi.
Niye?
Belki ikinci olabilir.
Hoş geldin. İyi geldiniz.
Fener bir şey oynadı. Ben ikinci yarı izledim ama bir son dakika büyük takım şeyidir.
Fenerbahçe puan kaybetti.
10 dakika baskıyı aldı ama bence beraberlik maçın hakkıydı.
Ben hissediyordum. Samsunlu bir arkadaş vardı bugün kulüpte. Dedim ki ya rahat alır. Ben dedim ki içimde bir his var. Puan kaybedecek Fener. Ve kaybetti.
Abi sen her maçta istiyorsun Fenerbahçe'yi.
Dayı sen ne diyorsun?
O his geliyor ama olmuyor. Bugün olduğu için onu öyle söylüyorum. Birazcığım ben sana başta da söyledim. 3-1 demiştim maçın skorunu. Fakat maç başladığında dedim ki Fenerbahçe iyi oynamıyor.
Kuş gibi oldum ha. <laughs> Öyle bir omuzlarımda öyle bir yük var ki.
Samsun daha iyi akıllı oynuyor. Eğer golü bulursa 2'yi de bulabilir. Ve hak ettiği bir puanı aldı. Tebrik ediyorum Samsun'u. Gerçekten helal olsun.
Arkadaşlar hiç ummadığımız kadar güzel oldu. Galatasaraylılara yaradı. Artık bir saat sonra Galatasaray maçını bekleyeceğiz. Galatasaray'ın alacağı sonuç çok önemli.
İnşallah Trabzon yener Galatasaray'ı.
<laughs> Samsunspor'u tebrik ediyorum.
<laughs>
Gerçekten çok zorlu bir deplasmanda çok güzel bir puan aldılar. Fenerbahçe'de yani gerçekten önceki iç saha baskılarından biraz daha düşüktü bugün. Belki çok ciddiye mi almadılar anlamadım. Ama bir konsantrasyon eksikliği kesinlikle vardı. Maç 20 tane böyle pozisyona giriyorsa bu maç belki 3-4 kere girdi. Fazlası da olmadı. Yine böyle kalp durduracak pozisyonlar oldu son dakikada. Ama sonuç olarak Fenerbahçe Samsunspor 1-1 kaldı ve son dakikada bir Talha geldi. Gel Talha, bir yorumunu alalım kardeşim.
Siz de puan kaybedeceksiniz oğlum. Neye seviniyorsunuz boşuna? Sıra sizde. Siz de puan kaybedeceksiniz bugün.
Hadi bakalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Kanala da abone değilseniz abone olmayı
Kadro belli oldu.
Galatasaray çok kötü takım kurmuş.
unutmayın. İnşallah Galatasaray bu akşam kazanacak ve biz de puanları aynı yapacağız.
Nasıl kurmuş kadro belli oldu mu?
Hadi bakalım.
Kaan Ayhan kurdu.
Videoyu beğenin.
Straight to the.
Straight to the.